Kankalar selamun aleyküm. Bugün yaklaşık bir iki ay önce çektiğim bir video vardı benim. Size nasıl bu Tiktok TNT yayın yapılır bunu göstermiştim. Tabi bu biraz acemi bir videoydu. Şimdi size abi öyle bir map vereceğim ki bakın. Bu map'i abi 700-800 liraya satıyorlar. Size şimdi baştan aşağı kurulumunu göstereceğim. Ama önce size bir şeyi tanıtayım istiyorum abi, göstereyim istiyorum. Size vereceğim map budur abi. Bunu ben şahsen para karşılığında yaptırdım kankalar. Şuradan da Speed Auto Clicker'ımızı açalım kankalar. Artı şöyle Tikfinity'ye gelelim. Mesela 1x'i bir deneyelim abi. Bakın gördüğünüz gibi olduğum bile TNT attı. Şimdi size birazdan reset animasyonu vesaire göstereceğim. Bu şekilde zor oluyor abi. Şimdi size bir reseti gösterelim kanka. Bakın. Ya da şu TNT yağmurunu gösterelim mesela. Bunları sadece tek bir map'i sunucuya kurarak, birazdan göstereceğim şekilde yaparak hepsini kurabileceksiniz. Şimdi geçelim kankalar bunun nasıl yapıldığına. Size dediğim gibi bir map ve kodların yazdığı iki tane dosya vereceğim. Bu dosyaları indirmek için kankalar açıklama kısmındaki Discord'a geliyorsunuz. Ardından videoyu beğenip, bu videoyu değil ama şu an izlediğiniz videoyu beğenip bana abone olduğunuzu ve yorum attığınıza dair buradaki Discord'da bu arada açıklama kısmındakine geleceksiniz. Bir tane abicim şöyle SS alıp atıyorsunuz. Bu SS'e kankalar işte hani abone olduğunuz, like attığınız ve yorum attığınız görünecek şekilde alıyorsunuz. Discord'da kankalar açıklama kısmındaki Discord'da gelip abone SS kanalı var. Oraya atıyorsunuz kanka. Siz o abone SS kanalına attığınızda size özel bir rol veriliyor. İndirme linkine ulaşıyorsunuz. Takıldığınız yerde de ben size yardımcı oluyorum Discord üzerinden iletişime geçtiğiniz takdirde. Kankalar size verdiğim bu WinRAR'ı açtığınızda içinde bu 4 dosyayı göreceksiniz. Burada World 222, Runbot ve Paper Jar mevcut olacak. Burada Runbot'ı direkt çalıştırıyorsunuz kankalar. Birazcık bekleyeceğiz.
Şimdi burada şu hatayı alıyoruz bakın. Failed to load eula.txt diyor. Bakın burada eula oluştu. Bunu kapatıyoruz kankalar. Eula'yı açıyoruz. Eula'nın bakın burasında false yazıyor ya kanka. Bunu true ile değiştirip kaydediyoruz. Kapatıyoruz. Sonra tekrar run.bat'ı çalıştırıyoruz. Şu tarz bir şey açıldığında bu sunucunuz artık hazır anlamına geliyor kankalar. Şimdi bunları kapatabilirim. Şimdi abi World dosyasını siliyorum. World 222'ye geliyorum ve bu 2 2 2'yi silip sadece World olarak bırakıyorum bunu. Ardından Server Properties'e giriyorum. Siz normal şeyden de açabilirsiniz. Not defterinden de açabilirsiniz. Burada bakın online mod var. True'da bunu false yapıyorum. Onun haricinde hiçbir ayarı değiştirmenize gerek yok. Ctrl S ile kaydettim. Kapattım. Tekrardan run.bat'ı çalıştırıyorum. Ardından oyunumuzu açıyoruz. Tikfinity'mizi açıyoruz. Buradan setup bölümüne gelip aşağı iniyoruz kankalar. Bakın burada nerede? Evet, burada. Minecraft Connection yazıyor. Buraya kankalar player name kısmına oyuna girerken yazdığınız ismi yazıyorsunuz. Bakın burada benim nickim Cyrex25'miş mesela. Buraya bunu yazıyoruz. Aşağıda bakın IP yazan yeri kopyalıyoruz kankalar. Bu bizim IP'miz. Siz de boşsa 127.0.0.1 yazabilirsiniz kankalar. Aynı zamanda bu IP'de dediğim gibi oyuna giriş yapacağız. Sunucuya giriş yapacağız. Dediğim gibi bu tarz bir paketi veren ilk YouTube kanalı burası kankalar. O yüzden sizden desteklerinizi bekliyorum. Bakın sunucu açıldı. Şu şekilde girdim. Hatta şöyle IP ile göstereyim. 127.0.0.1. Girdik kankalar. Bakın bloklar kendiliğinden değişiyor. Yapmanız gereken hiçbir ayar vesaire yok. Peki biz bu TNT vesaire nasıl ayarlayacağız? Kanka ben size bir tane de bu WinRAR'ın içinden 3 dosya olacak dedim ya ben. Burada bir tane de kanka kodlar diye bir not defteri olacak. Onun içinde tüm kodlar yazacak. Örnek veriyorum. Bir tanesini hatta burada videoda göstereyim. Geri kalanını siz kendiniz ayarlarsınız. Şimdi buraya ben ismini istediğiniz bir şey koyabilirsiniz. Ben 1x koydum karışmasın diye. Bu da show alert açtım. Yani hediye gönderen kişinin şeyi görünsün istiyorum.
Ardından geliyoruz, exec Minecraft command diyoruz. Buraya bu kodu yapıştırıyoruz. Sonundaki biri istediğimiz rakamla değiştiriyoruz. Bir tane TNT gelmesini istiyorsam bir tane. 10 tane gelmesini istiyorsam 10 tane yazıyoruz. Ben bir tane gelmesini istiyorum. Şu an 1x ayarladığım için. Ardından buradan repeat with gift kombosu açıyoruz. Bunu unutmayın. Bunu da 3 saniyeye değiştiriyorsunuz ve save diyoruz abi. Create new event diyorum. Örnek veriyorum, ben takip edilince 1x TNT göndermesini istiyorum diyorum. Kaydediyorum ve artık beni takip ettiklerinde bir tane TNT gönderecektir. Şu şekilde. Bakın patladı TNT. Ardından doldur göstereyim size. Ve bu şekilde bu yardım oluyor. Yani tüm katmanları dolduruyor. Ve geri sayım başlıyor kankalar. Gördünüz abi, map mükemmel. Harbiden mükemmel. Dediğim gibi bunu ben kendim parasını vererek yaptırdım kankalar. Size ücretsiz bir şekilde vermemin tek sebebi işiniz görsün. <laughs> Başka bir şey değil. Abone olup like atmayı unutmayın. Zaten bunları yapmadan bu dosyalara erişemezsiniz kankalar. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın buralar.